Benim araba yine polis arabası olmuş. Polis arabası olmuş. Lambayı yakmışlar. Kim yakmış lambayı? Melisa mı? Aa, hayır, Melisa değil. Bu Melisa değil. İçindeki Melisa değil. İçindeki kim? Melisa değil ki. Şoför koltuğunda da biri oturuyor. Oh! Şoför koltuğunda da biri oturuyor. Hangisi bu? Kim? Melisa sen misin? Nisa sen misin? Melisa, Nisa siz misiniz? Melisa, Nisa sizseniz eğer benim deyin. Polis arabası mı yaptınız benim arabayı? Lambayı yakmışlar, çalıştırıyorlar. Oh, polis sesini çıkardı. Kim düğmeye bastı? Polis sesini çalıştırdı. Kim o düğmeye basan? Nisa, Melisa sen misin? Polis sirenini sen mi çalıştırdın? Lambayı kim yaktı? Görünmüyor. O içeride biri var. İçerideki kim? Beyaz şapkalı. Beyaz şapkalı kim olabilir? Trafik polisi. Trafik polisi hangisiydi? Melisa mıydı, Nisa mıydı? Yaklaşacağım. O aynadan birini gördüm. Aynada biri var. Polis sireni çalıştıran kim? Melisa'ya benzemiyor. Kim bu? Melisa da değil. Oh! Yabancı biri mi bu? Yabancı mı? Geri mi çekilsem acaba ya? Silah var mıdır? Silah var mı acaba? Sanmıyorum, yaklaşacağım. Beyaz şapkalı Melisa'ya benziyor. Hayır. Evet, Melisa. Mavi şapkalı Nisa mı? Kimsiniz? O! O! Nisa! Aa, Nisa'ymış. Nisa ne yapıyorsun?
Polis lambalarını çalıştır.
Aa, polis lambalarını çalıştırmış. Arkadaki Melisa. Melisa sen ne yapıyorsun?
Benimki çalışmıyor.
Niye çalışmıyor seninki?
Çünkü o ön koltukta, ben ön koltukta olmadığım için düğmeye basamıyorum.
Aa, Nisa ön koltukta sen olduğun için soketi takabiliyorsun herhalde, öyle mi anladım? Doğru mu? Aa, Melisa'nın elinde kalmış. Melisa takamamış. Melisa takamamışsın sen. Arkada çalışmıyor mu?
Evet.
Arkada yer yok.
Yok.
Arkada yeri yok. Orada bir düğme var. Aa, orada yer yok. Evet.
Hayır, hayır, burası benim.
Aa, Nisa benim dedi.
Hayır.
Hem ben polis sireni çalıştıracağım.
Aa, polis sireni çalıştıracağım diyor Melisa. O gitti. Nisa içeri gitti. Polis sireni çalıştıracakmış. Melisa duydun mu? Nisa da çalıştırabildi.
Duymadım.
Aa, duymamış.
Ben de yukarı takarım.
Aa, Melisa da takıyor. Melisa da takıyor.
Ver ben takayım. Al bunu.
Aa, takıyorlar.
Hayır.
Aa, hayır ben takacağım diyor.
Ben takacağım.
Aa, Melisa takıyor. Yukarı çıktı.
Ya.
Arkası dönük. Dönemedi.
Ben takayım.
Melisa dönemedi. Melisa dönemedi.
Ver ver.
Aa, takmak için ne yaptı? Ters döndü. Nisa görüyor musun? Melisa ters döndü. Lambayı takıyor şu anda. Taktı.
Hey.
Taktı. Melisa da takmış. Melisa da takmış. Aa, takıyor. Ön tarafa geçti. Çalışmadı. Melisa çalışmadı. Melisa seninki çalışmadı.
Benim hemen öne oturmam lazım.
Aa, öne oturmazsam çalışmıyor diyor.
Hayır, burası benim yerim.
Melisa bugün Nisa önde otursun, polis lambasını o çalıştırsın. Yarın sen çalıştır, tamam mı? Yarın sen öne otur.
Tamam.
Aferin, aferin çocuklar, görüşürüz. Akıllı oynayın, tamam mı? Akıllı oynayın. Görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz.